Konuklar, şimdi sizlere hitaben konuşmalarını yapmak üzere Esenler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tevfik Göksu Beyefendi'nin kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Saygıdeğer Bakan Yardımcım, saygıdeğer Milletvekilim, saygıdeğer AK Parti İstanbul İl Başkan Yardımcımız, saygıdeğer Belediye Başkanı arkadaşlarım, bir önceki Adıyaman Belediye Başkanımız, Askom Başkanım, Sultan Gazi AK Parti İlçe Başkanım, Adıyamanlar Vakfı Başkanımız, milletvekilimizi söyledim, diğer belediye başkanlarımızı söyledim, Doğu ve Güneydoğu Dernekler Federasyonu Başkanımız, söyleme, Ticaret Odası Başkanımız, hocamızı gördüm, saygıdeğer hocam, Federasyon Başkanımız, başka söylemediğim kaldı mı? Eksik. Askom Başkanım, Askom'un ben üyesiyim, onun için kısmen Askom'u temsil ederim diye düşünüyorum. Saygıdeğer dernek başkanlarımız, saygıdeğer dostlar, öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Gününüz hayırlı olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Dostlarla bir araya gelmek insanın hayatındaki en mutlu anlarından bir tanesidir. İbn Sina der ki, insanlar dostlarıyla bir araya gelip yemek yerlerse yedikleri yemek üç ay boyunca vücudundaki hastalığı tamir eder. Onun için dostlarla bir araya gelmek berekettir. Dostlarla bir araya gelmek muhabbettir. Az önce açılışta Kur'an-ı Kerim okuyan hocamızın okuduğu ayetlerde bize söylediği üç temel tavsiye vardı. Bir tanesi diyor ki Cenab-ı Hak, ey insanlar, Allah'ın sizin üzerindeki nimetlerinizi sakın unutmayın. Hocamız bize öyle söyledi az önce okurken. Allah'ın size vermiş olduğu nimetleri sakın unutmayın, üzerinizdeki nimetleri. İkincisi dedi ki, kalplerinizi birleştirin. Muhabbetinizi artırın, dostluğunuzu artırın. Ve siz kalplerinizi birleştirirseniz, dostluğunuzu artırırsanız, onun sonunda da size hayatınıza bereket olarak yansır. Üçüncüsü de yine hocamızın okuduğu ayetlerden Cenab-ı Hak bize söyledi. Dedi ki, işte tam da dernek olmanın, sivil toplum örgütü olmanın, bir toplumun önünde durmanın, bir toplumun öncüsü olmanın ne anlama geldiğini Cenab-ı Hakk'ın ifadesiyle hocamız bize okudu. Dedi ki, içinizden insanları hayra davet eden, kötülükten alıkoyan insanlar olun.
Eğer siz bu insanlardan olursanız kurtuluşa ve umuda eren insanlar olursunuz dedi. Ve biz bunu dinledik. Aslında bugün federasyonumuzun biz dostları bir araya getirmesi hepimiz için farklı bir mutluluk kaynağı. Ancak öyle bir dünyada yaşıyoruz ki, öyle kötü ve karanlık dehlize doğru giden bir dünyada yaşıyoruz ki, yıllarca hayatımız siyasi mücadeleyle geçti. Az önce Hüseyin kardeşimiz ben M G V'de hiç bulunmadım, bu M G V neymiş ki dedi ya, ben o M G V'nin kurucusuyum. Ben o M G V'nin kurucusuyum. Herhalde bu sokaklarda ayağımın değmediği yer yokturdur. Elhamdülillah. O günler bu günler Türkiye'de çok önemli başarılar elde etti. Çok büyük mutluluklar getirdi. Ama görüyoruz ki dünya alev alev yanıyor. Ufacık çocuklar, Siyonist İsrail, katil İsrail'in bombalarıyla can veriyorlar. Küçücük çocuklar katil İsrail'in bombalarıyla can verirken anneler bombalarla hayatlara veda ediyorlar. Artık insanlık öldü. Artık insanlığı öldürdüler. Artık adaleti öldürdüler. Artık merhameti öldürdüler. Peki bunlar adaleti ve merhameti öldürürken, bunlar insanlığı öldürürken biz insanlar olarak, biz Müslümanlar olarak, biz Adıyamanlar olarak aynaya baktığımızda insanlığımız karşısında hangi soruyu soracağız ve hangi soruya hangi cevabı vereceğiz? O zaman bizim yer varlık hikmetimiz, yeryüzündeki oluş hikmetimiz, insanlığın iyiliğine motor, hayra motor, şerre fren olmaktır. Bunun için kardeşler, bizler Adıyamanlar, ben doğduğum toprakla gurur duyan bir insanım. Benim doğduğum topraklar medeniyeti temsil eder. Benim doğduğum toprak adaleti temsil eder. Benim doğduğum toprak, evet, merhameti, naifliği temsil eder. Bunun için derler ki Cenab-ı Hakk'ın celal sıfatını Mekke, cemal sıfatını da Medine yansıtır derler. Çünkü her toprağın ruhu vardır. Her toprak doğana tınısını işler, ruhunu işler, medeniyetini işler, geleneğini işler, kültürünü işler, sesini, tınısını işler. İşte biz Adıyamanlar, Adıyaman'da doğanlar, Adıyaman'ın çocukları. Yeryüzünde insanlık ölürken, yeryüzünde merhamet ölürken, yeryüzünde adalet ölürken biz o adaletin ölmeyeceğini, o merhametin ölmeyeceğini nesillerimize ve çocuklarımıza aktarmamız gerekiyor. Çünkü şuna çok iyi inanıyorum ben.
Yeryüzünde adalet ölecekse bu adaleti yeniden diriltecek olan bu toprakların çocukları. Yeryüzünde merhamet öldüyse bu merhameti de yeniden diriltecek bu toprakların çocukları. Var mı dünyada? Az önce Yasin Başkanımız söyledi. Bütün Birleşmiş Milletler'in karşısına çıkıp da dünya beşten büyüktür diyen başka bir lider çıktı mı? Yok. Bu toprakların lideri söyledi. Bu ülkenin insanı söyledi. Biz doğumuzda batımızda bizim topraklarımızın yedi yüz seksen bir kilometresinin her bir santimetresi. Adıyaman'ımızda, Trabzon'umuzda, Hakkari'mizde, Mardin'imizde, her şeyimizle beraber medeniyetin çocuklarıyız. Merhametin çocuklarıyız. Bunun için Adıyamanlılar olarak, Adıyaman'dan buraya gelmiş insanlar olarak önce yapmamız gereken şey kendi memleketimizin ruhunu ve iklimini ve kültürünü çocuklarımıza anlatmak. Çocuklarımıza o ruhu, o iklimi anlatmak. Eğer onu anlatırsak, Hüseyin kardeşimiz kültür dedi. Evet, kültür bir insanın nereden geldiğini bilmesidir. Kültür bir insanın nereye gideceğini bilmesidir. Eğer çocuğumuz Adıyaman'dan geldiğini bilirse nereye gideceğini bilir. Bunun için bu derneklerde var olmak, bu derneklerde temsil ediyor olmak mutlak surette iyiliğin inşasıdır. Ve bizler her birimiz Adıyamanlar olarak doğduğumuz toprağa karşı vefa borcumuzu yerine getirmenin hep beraber gayreti içerisinde olalım. altı Şubat'ı beraber yaşadık. Allah bir daha yaşatmasın. altı Şubat'ta Türkiye büyük bir acı yaşadı. Adıyaman'da o büyük acıyı yaşadı. Hep beraber dayanıştık. Hep beraber el ele verdik. Acıyı hafiflettik ama gidenleri geri getiremedik. Allah onlara rahmet eylesin. Aziz kardeşlerim, sözü fazla uzatmak istemem. Bir söyleyeceğim şey şudur. Adıyamanlı dernekler, Adıyamanlı vakıflar, Adıyamanlı iş adamları, Adıyamanlı aklınıza gelen her kim varsa üzerindeki Adıyamanlık ruhunu ve iklimini ve mayasını bulunduğu her yerde hissettirirse o maya ve güzellik her tarafa güzel kokular yayar. Güzel kokular sonunda güzel başarılar elde ettirir. Güzel müjdeler elde ettirir. İnanıyorum ki bu dernekteki emek veren bütün kardeşlerimiz öncü oldukları yapılarla beraber doğdukları köye, doğdukları kasabaya, doğdukları şehirlere en anlamlı desteği ve katkıyı verirler. Adıyaman'dan valizini alıp gelen çocuğun elinde tutarlar. İstanbul'daki Adıyamanlı komşularının varsa sıkıntılarını giderirler.
Varsa sıkıntılarıyla beraber dertlerine derman olurlar ve hep beraber bununla birlikte Adıyaman'ın o söylediği medeniyet şarkısını, o güzel türküsünü yediden yetmişe bütün çocuklarına öğretirler. Bunu öğretirsek başarılı oluruz. Bunu öğretirsek nesilden nesile devam ettiririz. Mesela şu anda dernek başkanlarımıza bakalım. Büyük bir ihtimal hepsi nerede doğmuştur? Adıyaman'da doğmuştur. Peki Adıyaman'da doğanların hayatları ebedi mi? Hayır. Ondan sonra nasıl devam edecek? İşte çocuklarımıza biz nereden geldiğimizi öğreteceğiz. Hazreti Mevlana diyor ya, nereden geldiğini bilirsen nereye gideceğini bilirsin. Bunu yapalım. Çocuklarımıza nereden geldiğini öğretelim. Nereden geldiğini öğretirsek onlar nereye gideceğini Allah'ın izniyle bilirler. Ben günümüzü tebrik ederken gerçekten şu anda Tunus'tan, İspanya'dan, İtalya'dan yola çıkan filoya, o kahramanlara buradan yürek dolusu dua gönderelim. Cenab-ı Hak onların yollarını açık eylesin. Belki de onlar yirmi birinci yüzyılda soykırımcı İsrail'in soykırım kapısını aralayıp o yürekli Gazze'li insanlara, o yürekli Gazze'li Müslümanlara belki bir nefes olacaklar. Belki insanlığa bir nefes olacaklar. Allah yollarını açık eylesin. Allah bahtlarını açık eylesin. Allah onların bu gayretini yeryüzündeki bütün insanlığa merhamet müjdesi olarak ulaştırsın diyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bu ufuk açıcı konuşmalarından dolayı Esenler Belediye Başkanı Sayın Mehmet Tevfik Göksu Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli